İster çiftçi ol, ister üretici. Çiftçipark her zaman yanında. Ücretsiz kayıt ol ve ürünlerini yayınla. Binlerce müşteriye ulaş, satış fırsatlarını kaçırma. Çiftçipark'ta parla, kazancını katla.
Ana sayfa afişlerine veya Hızlı Ürün Ekle butonuna tıklayarak üretici kayıt formunu aç. Formu doldur, üretici üyelik tipini seç ve üretici kaydını tamamla. Şimdi ürününü ekleyebilirsin. Ürün kategorini seç, üretim yerini belirle ve ürün bilgilerini gir. Ürün fotoğrafını eklemeyi unutma. Ürünün eklendi. Artık tanıtım sayfanı oluşturabilirsin. Üretici profiline fotoğrafını veya logonu ekle, üretici ismini belirle, üretici adresini gir ve tanıtım yazını oluştur. Tanıtım fotoğraflarını eklemeyi unutma. Şimdi hesabını doğrula ve işlem tamam.